Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır tavuk tarifi vereceğim. Yanında mısırlı kuskus makarnası ile servis edeceğim. Toplamda 4-5 kişilik bir tarif olacak. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Siz de umarım tarifimi beğenirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Toplamda 450 gram kadar kuşbaşı kesilmiş tavuk eti kullanacağım. Sosunu hazırlamak için de 1-2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay kaşığı biber salçası, 1 adet küçük boy yumurta, kırmızı toz biber, kimyon, az miktarda köri ve tuz kullanacağız. İlk önce bu karışımımızı bir çırpıcı yardımıyla iyice karıştıracağız ve daha sonra küp küp kesilmiş olan kuşbaşı etlerimizi bunun içerisine bırakacağız. En az 1 saat olmak kaydıyla buzdolabında dinlendireceğiz. Dinlendirmiş olduğumuz bu tavuk etlerimizi galeta unu içerisine fazla sosunu süzdükten sonra iyice bulamak için atacağız. Her tarafını galeta unuyla buladıktan sonra kızgın yağda tavuk etlerimizi kızartacağız. Ben yine her zamanki olduğu gibi öğlen vakti sosunu da hazırladım tavuklarımı. Buzdolabında akşam saatine kadar beklettim. Yemek saatinden 1 saat önce oda ısısına getirip ondan sonra hazırlamasına başladım. Bütün tavuklarımızı bu şekilde galeta ununa buluyoruz. Ve iyice kızdırmış olduğumuz tavamızda bütün tavuklarımızı kızartıyoruz. Fazla yağını süzdürmek için de bir tabağın içerisinde peçete serip bir kenarda bekletiyoruz. Kızartmış olduğumuz çıtır tavuklarımızı fazla yağını almak için bu kabımızın içerisinde beklettikten sonra servis için hazırlayacağız. Bütün tavuklarımızı her iki tarafı da iyice kızarana kadar çevirerek pişiriyoruz. Sosun içinde ne kadar uzun beklerse lezzeti bir o kadar da güzel oluyor. Ama vaktiniz yoksa 1 saatte yetecektir. Bütün tavuklarımızı kızarttık ve bir peçete sermiş olduğumuz tabağımızın içerisine tavuklarımızı alıyoruz.
Ve çıtır tavuklarımız hazır. Şimdi servis için hazırlayacağız tavuklarımızı. 1-2 dakika kadar böyle peçete üzerinde beklerse yağı iyice çekecektir, fazla yağını. Dediğim gibi toplamda 4-5 kişilik bir servis oluyor. Yanında mısırlı kuskus makarnasıyla servis ettim. Umarım tarifimi sizler de beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.